Merhabalar, Nefis Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir irmik helvası tarifim var. İnanın bildiğiniz tariflerden çok farklı. Farklı derken neyi kastettiğimi şimdi göreceksiniz. Şerbetini farklı hazırlayacağız arkadaşlar. Böyle karamelli bir sos yapacağız. Şerbet yapacağız pardon. Ve inanılmaz küçük bir fark verecek irmik helvamıza ama çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi tavama 1,5 su bardağı toz şekeri aldım. Hafif şöyle sallayarak erimesini sağlıyorum. Dikkatli olun, bayağı hızlı oluyor bu işlem. Yani şekeri fazla yakmayın. O zaman yanık yanık bir koku olur. O da lezzetli olmaz yani. Arada böyle kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Güzelce şekerlerin içerisinde erimesini sağlıyorum. Ve böyle hafif güzel bir karamel rengini alıncaya kadar özellikle bu işlemden sonra dikkatli olun. Çünkü çok hızlı gelişecek bu işlemden sonrası. Yani olay 1-2 dakikada oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi bu şekilde olması lazım. Tavam siyah olmasına rağmen şimdi sizlere rengini göstermeye çalışıyorum. Umarım anlaşılmıştır. Kıvamı, rengi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisindeki bütün şekerler de eridi. Başka bir kapta 1 su bardağı su ve 2 su bardağı sütümü koydum. Şimdi onu ekleyeceğim artık şekerimin üzerine. Karamelin rengi, kıvamı yeterli benim için. Bu aşamada çok dikkatli olun çünkü sıçrama yapabilir. Yani kesinlikle yanmayın, dikkatli olun bu aşamada. Ve süt ve suyu döktüğünüz an şeker böyle donacak, yani bu gayet normal. Ama kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıkça zaten içerisinde o şeker tekrar eriyecek. İlk önce şekeri yapıyorum ki irmiklerimi kavurduğum an şerbetim hazır olsun. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Şerbetim hazır. Şimdi bir kenara alabilirim. Geçiyoruz irmiğimizi kavurmaya. Bunun için tencereme, geniş bir tavaya yani yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ve 100 gram kadar tereyağı ekledim. Tereyağı miktarını isterseniz azaltabilirsiniz. Tereyağım da içerisinde eridikten sonra 2 su bardağı olan irmiğimi ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 milim arkadaşlar. Bunu çok soruyorsunuz yorumlarda. Ve güzelce kavuruyorum. Kesinlikle başından ayrılmayın, yoksa çok çabuk altta kalanlar böyle kararabilir. O yüzden sürekli karıştırmak gerekiyor helva tarzı tariflerde.
Baştan rengi bayağı açık gördüğünüz gibi. Güzelce kavuruyoruz hafif rengi dönünceye kadar. Dediğim gibi kavurma işlemini kesinlikle bırakmayın. Yoksa yanar yani, çok çabuk yanan bir şey irmik. Biraz hızlandırılmış göstermeye çalıştım sizlere bu aşamaları. Sıkılmayın diye. Kavurmaya devam ediyoruz. Çok hafif de olsa rengi değişmeye başladı görüyorsunuz. Bu arada sizler için süper yeni tarifler çektim. Ama benden özellikle istediğiniz tarifler varsa bunu yorumlarda belirtirseniz memnuniyetle yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Evet, gördüğünüz gibi irmikler bayağı rengini değiştirdi. Kavruldu yani. Şerbetim de hazır. Şimdi ikisini buluşturma anına geliyoruz yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi rengi bu şekilde. Kavurduk. Güzel açık kahverengi bir renk aldı artık irmiklerimiz. Ve hazırlamış olduğumuz şerbeti dökebiliriz. Şerbetim de sıcak bu arada arkadaşlar. Kesinlikle şerbeti yaptıktan hemen sonra başlayın irmiğinizi kavurmaya. Yani soğumuş olmamalı, sıcak olmalı. Ve döküyorum. Bu aşamada da dikkatli olun çünkü sıçrama yapabilir. Her ikisi de sıcak buluştuğu için. Gördüğünüz gibi hepsini döktüm. Baştan sulu, kesinlikle panik yapmayın. Olması gereken kıvam budur. Zaten demlenmeye bırakacağız. Şöyle hafif bir karıştırıyoruz. Yaklaşık bir dakika ocakta tutuyorum bu şekilde ve karıştırdıkça zaten koyulaştığını anlayacaksınız. Evet, bu kadar yeterli. Ocaktan aldım. Bu haliyle bile hala sulu sayılır yani gördüğünüz gibi. Daha çekmemiş yani. O yüzden kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir 5-10 dakika demlenmesi yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 dakikanın sonunda sizlere göstermek istedim. Çok güzel çekmiş kendini ve tane tane. Baştan böyle kalıp gibi olması çok normal çünkü demlendi yani. Böyle kaşıkla, kaşığın tersiyle böyle eze eze karıştırıyorum ki tane tane olsun helvamız. Bu şekilde soğumaya bırakırsanız taneliğinden kaybetmiş olabilir. O yüzden bu işlemi sıcakken yapmanızı tavsiye ederim.
Güzelce karıştırdıktan sonra artık servis tabağıma alabilirim. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben böyle pasta kalıbımda servis etmek istedim. Renginin güzelliğini umarım görüyorsunuzdur. Gerçekten hem yapımı zevkli, biraz kolunuz yorulsa da inanın bu lezzete değiyor. Böyle kaşığın tersiyle bastıra bastıra yayıyoruz kalıbımıza. Bu arada kalıbımı hafif sudan geçirdim arkadaşlar ki helvamız yapışmasın. Hiç streç falan koymadım yani gördüğünüz gibi direkt kalıba koydum. Oysa kalıbım silikon olmamasına rağmen kolaylıkla çıktı. Birazdan göreceksiniz. Hemen hemen bütün helvamı koydum ben kalıbıma. Servis tabağıma aktarıyorum. Hiç bekletmedim. Hala sıcak helvam bu arada. Evet, şimdi kalıptan çıkartabiliriz. Hafif şöyle bir vuruyorum yine de işimi garanti yapmak için ve çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi helvam tane tane olmasına rağmen kalıp gibi duruyor. Tane tane olduğunu ısrarla söylüyorum sizlere. Çünkü birazdan yakın çekimle iç dokusunu göstereceğim sizlere. Üzerine ben file Antep fıstığım vardı. Onları serptim. Süslemesi tamamıyla size kalmış bir şey arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Gerçekten hayal gücünüze kalmış bir şey süslemesi. Bu şekilde çok sade geldi bana. O yüzden ortalarına vişne şekerlemeleri koymayı tercih ettim ben. Bu şekilde yapınca iyice böyle pasta görüntüsü olmuş oldu. Dediğim gibi tercih meselesi. Dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Evet, şimdi sizlere servis için bir dilimini kesip göstermek istiyorum. İç dokusunu özellikle. Keserken hafif bir dağılma olacaktır. Bu gayet normal. Çünkü dediğim gibi helvamız tam ölçülü bir tariftir arkadaşlar. Tane tane olan bir helva. Şimdi göstereceğim sizlere kaşıkla da.
Yakın çekimde şimdi izleyeceksiniz. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.